Selam, hoş geldiniz. Mesajlarınızı alalım. Umarım iyisinizdir. İlahi müdahale. Şöyle bir düşünüp taşınma, kendini değerlendirme vakti. Peki, biri, e, sistem, ilahi bir kişiye bir müdahalede, bir dokunuşta bulunmuş ve biraz da belki de sizden uzaklaştırmış kasten. Hmm. Sizi de takip ediyor bu kişi. Sosyal medyadan, sağdan soldan, konu komşudan haberinizi almaya çalışan biri var. İzleniyorsunuz. İzlendiğiniz sürece de sanki sizden uzak tutulmuş biri kendi hayatıyla ilgili sorgulamalar yaşıyor. Çünkü burada sorgulama ve değerlendirme zamanı yazıyor. Bakalım. Bir ilahi müdahale var. Bana hayatınızdan biri uzaklaştırılmış gibi geldi. Bir kendisine çeki düzen vermesi, hareketlerini <laughs> değerlendirmesi, gözlemlemesi için. Aynen öyle, evet. Bir kişi gitmiş ama gitmesi gerekiyormuş. Sizden uzaklaştırılmış bu insan. Ee, ilahinin gücü tarafından. Bilmiyorum, kader yolculuğu deyin, adına ne derseniz deyin. Öyle olması gerekiyordu deyin ama. <laughs> Evet. Size yaklaşmasına izin verilmiyor bir kişinin, bakın. Gerçekten. Hmm. Bu kişi, burası da geleceği düşünmek kartıdır. Yani aslında çok farklı anlamları var. Değnek üçlüsünün hikayesini biliyorsunuzdur. E, yatırımını yapmıştır, alacağını almış, almıştır, pazarlığını yapmıştır. Gemilerini bekler. E, biraz da böyle yükseğe çıkmıştır ki hani uzun vadeli görebilsin, uzun vadeli planlar yapmıştır gibi gibi anlamları var, biliyorsunuzdur. Hmm, ama olanı biteni böyle bir kuş bakışı görmek, bir yukarıdan tepeden bakmak, iyice bir değerlendirmek anlamındadır. Aynı zamanda bu kişinin bunu yapabilmesi için sizden uzak durması gerekiyor. Ee, belki kendisi bunun farkında, bunu bilerek gitti. Belki de kendisi bile farkında değildi ama bir müdahaleyle hayatınızdan çıkartıldı ve uzaklaştırıldı. Burayla uyumlananlar, burayı bu şekilde alabilirsiniz. Ben burada gelen mesaja göre söylüyorum ama genel olarak zaten hayata karşı bakış açımda da bir parça bu var. Yani bir şeyler hayatınızdan çıkıyorsa ee, öyle olması gerektiği içindir diyelim. Peki size de yaklaşmasına izin verilmiyor yani hakikaten.
Çünkü bazı sorgulamaları, düşün, düşünmeleri, değerlendirmeleri gerçekleştirmesi gerekiyor. Özellikle de kendi hayatıyla ilgili. Yani kendi hayatıyla yaşadıkları, yaptıkları, yapmadıkları sizin hayatınıza da yansıdı, yansıyacağı için burada e, haber alamadığınız biri olabilir, aradan zaman geçmiş olabilir, neden gittiğini anlamamış olabilirsiniz. Karşı tarafta çünkü bir sessizlik var. Yani burada zaten sırtı dönük, burada da paylaşmayan biri. Cevaplar alamıyor olabilirsiniz ama bu kişi zaten kendi cevaplarını arıyor. Hani kendisi bilmediği bir şeyi sizinle de paylaşamaz. Ee, böyle bir kapalı bir enerjisi var. Ama burası onun kendi kader yolculuğunda e, olması gereken bir nokta, bir durak, bir süreç. Düşünen biri var, epey düşünüyor. Yani sizinle paylaşmıyor, muhtemelen haberiniz yok. Hiç düşünmüyor, bir şeyi düşünmez o falan <laughs> diyebilirsiniz. Ee, kendini düşünüyor yani. Siz de düşünüyor tabii burada. Bakalım. Okey. Hmm. Oo, kartlara bakar mısınız? Çok büyük, çok iddialı kartlar geldi. Ee, yani bu kişinin kendi hayatındaki bir dönemeç olabilir. Büyük bir hani olgunlaşma süreci olabilir. Yani değişim dönüşüm her zaman devam ediyor ama burada müthiş bir olgunlaşma süreci var bu insanın. Kendi gücünü keşfetmesi, kendine inanması, ee, bazen böyle özellikle can yakıcı ayrılıklar yaşandıysa karşı tarafın tabii ki güçlenmesini istemiyoruz. Perperişan olmasını <laughs> istiyoruz. Hmm, ama sonuçta bizim de hayatımıza güzel bir şeylerin girebilmesi için e, herkesin aslında kendini bilir olması gerekiyor. Böyle bir tarafı da var yani bu terazinin. Şimdi burada e, dediğim gibi ne yapabilirim? Kendimle ilgili, kendi hayatımla ilgili neyi yapmaya gücüm yeter? E, hangi vasıflara haizim? E, ne gibi özellikler taşıyorum? Kendi hayatımı iyileştirmek için, kendi hayatımı kontrol edebilmek için. Bakın biraz kendisiyle ilgili anlatıyor ama hani bunu yapmadan bir ilişkiyi zaten sürdürebilmesi, şekillendirebilmesi, e, karşı tarafı mutlu edebilmesi falan imkansız. Burada en baştan hani kendi içinden başlamış, bunları değerlendirmeye kendi içinden başlamış biri var. Ama zaten bunu yapmaya da mecbur kılınmış. E, bu kişinin geçmesi gereken süreç bu. Yani özellikle kendi becerileri, kendi kapasitesiyle ilgili eğer ki bu, bu konuda bir sıkıntı yaşadıysanız, e, Yani kim olduğumu daha iyi anlayabilmek, hani ilişkide de nerede durabileceğimi görebilmek için biraz uzak kalmam gerekiyor demiş olabilir. Bir kere bunları düşünüyor. Ayrıca ilişkide nasıl bir rol üstlenebilir, nasıl bir ilişki yaşayabilir, bu ilişkiyi nasıl bir formatta sürdürebilir? Bunları düşünüyor. İnsanların ondan bekledikleri, yani hem kendi hayatında hem de yaşayacağı ilişki konusunda. Çünkü evet, yani ilişkiyi iki kişi yaşıyor elbette ki ama sonuçta o iki kişi her zaman toplum içerisinde var oluyor. Ee, uzak, izole bir yerde bir dağ başında iki kişi yaşamıyorsanız haliyle etkileşim artık yalnız bir insan olarak değil, bir çift olarak gerçekleştiriliyor sosyal çevreyle. Bunun da ilişkilerimiz üzerinde elbette ki kaçınılmaz etkileri var. Bir şekilde bizi şekillendiriyor. Her zaman için birbirimizle bağlantılı haldeyiz ve etkileniyoruz. Biz başka insanları etkiliyoruz bir çift olarak. Onlar bizi etkiliyor bir çift olarak. Bunlarla ilgili çok fazla sorgulaması var. Bunları yapabilmek için, kafayı toparlayabilmek için, nerede duracağını bilmek için yalnız kalmaya ihtiyacı var bu insanın. O yüzden gitmiş ya da belki de giderken bunların farkında değildi. Sadece böyle bir kafa karışıklığı yaşıyordu. Ee, gitmesi için zorlanıldı. <laughs> Dış güçler tarafından diyeceğim. Ee, dolayısıyla sonrasında da böyle bir sürece girdi. Çünkü yaşaması gerekiyordu. Ee, burada çok fazla hani kendi hayatını yönetmek, kendi hayatının kontrolünü, iplerini eline almak, e, buradan böyle bir karakter çıkarmak, bir olgunlaşmış bir karakter çıkarmak mücadelesi var. Kartlara bakar mısınız? Hepsi majör kart. Ee, yani hani bir dönemeç, bir olgunlaşma süreci ama bir değişim dönüşümü de beraberinde getiriyor. Aynı zamanda ilişkiye bakış açısı ve kendi hayatını nasıl yönlendireceğiyle ilgili e, öz değerlendirmeler yaptığı bir süreçte bu kişi bir yandan da sizi stalkluyor. Ama burası e, tanıdığınız biri, birlikte olduğunuz biri, sizden uzaklaşmış biri, öyle söyleyeyim. Yani bir şekilde hayatınızdan çıkartılmış ya da mesafe koymaya zorlanılmış biri. Özellikle de dediğim gibi kadersel süreçte. Peki, sizinle ilgili takip etmeye, bilgi almaya, haber almaya çalışıyor. Neyle ilgili bunlar? Size karşı neler var? Biraz da bunlara bakalım. Okey. Ayrısınız net. Oo. Net ayrısınız. Yani hatta biraz daha size gelmesi engellenecek bu insanın. Yani dediğim gibi birileri tarafından değil.
Çünkü sürecini tamamlaması gerekiyor. Sürecini öyle bir tamamlaması gerekiyor ki buradan bir imparator olarak çıkması gerekiyor. Kadın ya da erkek fark etmez. Yani ortaya bir irade koyabilen, kendi kararlarını verebilen ve kararlarının arkasında durabilen, onları da pratikte gerçekleştirebilen, sonucunu alabilen, işleri çözebilen, yani net, ne konuştuğu belli. Bütün bunları düşünün. Böyle biri olacak. Böyle biri olmaya doğru gidiyor bu insan. Ee, şu anda kendi içinde yaşadığı süreçte evet siz yoksunuz. Gerçekten sizden uzak. Ee, haber almadığınızı düşünüyorum. Burada çok uzak kartlar var çünkü. Böyle gitmiş birinin ne yaptığını bilmiyorsanız şu anda bunları yapıyor. Böyle süreçlerden geçiyor. Peki sizi takip ediyor. İstiyor mu? İstiyor. Evet. Yani bir şekilde size kavuşmak. Ee, sizsiniz yani dileğim. Çok, e, çok basit ve net geldi burası. Ben kupa dokuzlusunu yorumlamayı böyle her zaman e, yani her zaman aynı şekilde yorumlayamıyorum maalesef. Çünkü bence içinde çok fazla mesaj barındıran bir kart. Ama burada sizi istediği çok belli. Yani e, hala burada Hangman'le hala kendi içinde yaşadığı bir süreç var. Ama bu süreçte aklında olan sizsiniz. Ve haber almaya da çalışıyor. Takip ediliyorsunuz bu kişi tarafından. Hmm. Neden bu kadar çok kılıç var? Siz bu insana öfkelisiniz. Yani gözüm görmesin seni falan demiş olabilirsiniz gerçekten. Öfkelisiniz. Öfkeniz neden? Ee, gittiği için öfkeli olabilirsiniz ama burada gitmeden önceki süreç yok. Yani gittikten sonra kendi içinde yaşadığı süreçler var. Ee, sizin kadar iddialı olamamış olabilir. Sizin kadar net olmamış olabilir. Çok belli. Zaten sonradan netleşiyor. Ee, sizde daha keskin bir zeka var, daha keskin bir duruş var, daha net bir tavır var. Buradaki insanda bunlar yeni yeni me- meydana çıkıyor, yeni yeni oluşuyor, yeni yeni olgunlaşıyor. Ee, bundan dolayı öfkeli olabilirsiniz siz. Hmm, bu kişinin sizden haber almaya çalıştığını falan, sizi stalkladığını bildiğinizi düşünmüyorum, bilmiyorsunuz. Çok da soğuksunuz. Yani onu merak eder bir haliniz yok. O sizi merak ediyor. Uzak ve kapalısınız ve iletişimsizsiniz ve dediğim gibi bence sizi düşündüğünü falan tahmin etmiyorsunuz yani bu insanın ve hatta şöyle süreçlerden geçtiğini de tahmin etmiyorsunuz. Belki de gerçekten umursamadığınız birisi. Yani artık kapattım o sayfayı, umursamıyorum dediğiniz birisi. Sizde böyle net bir duruş geldi. Bu kişiyi, bu kişinin sürecinde olacak şey, varacağı nokta sizde zaten en başından varmış.
Bilmediğinizi düşünüyorum bu. Sizi ne kadar istediğini de bilmiyorsunuz açıkçası. Çünkü herhalde sizi ne kadar istediğini en başta gösteremedi. Biraz böyle ben ne istediğimi bilmeliyim diye kenara çekilmiş, uzaklaşmış olabilir. Siz de zaten ne istediğini bilmeden hiç bana gelme demiş olabilirsiniz. Ama siz istediğini bilmiyorsunuz. Yani yokluğunuzu çok çekiyor, sizi çok arıyor. Hangisini alalım? Şunu alalım. Hmm. Aa, sizin gerçekten kendinizi kapattığınız biri burası. Yani şeysiniz böyle. Hani ben olduğum yerde iyiyim yani. Biraz iyi numarası da yapıyor olabilirsiniz. Açıkçası üzüldüyseniz bu kişiye karşı da üzüntünüzü belli etmemişsiniz sanki. Bu insan da zaten sizin üzüntünüzden falan değil, kendi yani çıkmazlarıyla ilgileniyor. Biraz daha kart alacağım buraya. Yani çok enteresan. O sizi çok özlüyor, haberiniz yok. Yokluğunuzu çok çekiyor gerçekten. Ya belki de haberiniz vardır ama iletişim kurmadığınız için haberiniz yok diyorum. Siz de aslında ona üzüntünüzü belli etmiyorsunuz. Bilmiyorum, belki de iyi yapıyorsunuz. <laughs> Böyle böyle durmayı, böyle görünmeyi seviyor olabilirsiniz. Ama hani bir beklenti boşa çıkmış, bir hayal yıkılmış, bir hüsran yaşanmış yani bundan dolayı öfkeli ve sinirli olabilirsiniz. O yüzden de kırıldığınızı çok fazla belli etmiyorsunuz duygusal olarak en azından. Zihinsel olarak konuşarak belki söylüyorsunuz, belki tavır koyarak gösteriyorsunuz. Ama böyle bu kişinin karşısında oturayım, ağlayayım, işte yalvarayım ona gibi bir şeyiniz de yok yani giderken de özellikle. Kendi alanımı savunuyorum. Ee, çok fazla geçit vermeyeceğim dediğiniz bir durum var. Ya çünkü bu insanın kendi otokontrolüne, kendi iradesine falan güvenmediğinizi düşünüyorum. Zaten o yüzden bu kişi şu anda bunlarla meşgul oluyor. Bunları yerleştirmeye. Bakar mısınız? İhtiyacınız yok dedim. Yok yani gerçekten. Bunları gerçekleştirmeye çalışıyor. Ee, peki yani burası nereye varacak? Bu kadar soğuk gelmeniz beni üzdü. <laughs> Aa, ne diyeyim? Ben sizin ne yapacağınızı söyleyemem tabii ki. Ama peki ne var burada? Aynen. Ee, sizin tavır koyduğunuz, kızdığınız, küstüğünüz, e, sinirlendiğiniz, öfkelendiğiniz, sizi üzmüş, daha sonra üzüntünüzü falan böyle çok göstermek istemediğiniz, bu kişiden kendinizi korumak istediğiniz biri var. Yani e, Bu kişi böyle burada olgunlaşmaya çalışırken, ilişkiyi nasıl yaşayacağını falan düşünüp anlamaya çalışırken, bir sürü süreçlerden geçerken, yani sizin bunları hiç yaşamadığınızı görüyorum. Siz zaten ne istediğinizi en başından biliyordunuz. Ee, bu, burada bu kişi sizi izliyor ama izledikçe, stalkladıkça gördüğü şey sizin yalnızken ne kadar mutlu olduğunuz. Belki de dediğim gibi gerçekten üzüntünüzü belli etmek istemiyor. Özellikle bu insana karşı belli etmek istemiyor olabilirsiniz. İçinize <laughs> ağlamışsınızdır. Arkadaşlarınızla paylaşmışsınızdır belki ama bu kişiye karşı tavrınız çok soğuk ve bağımsız gerçekten. Sana ihtiyacım yok ve seni istemiyorum dediğiniz birisi. Ee, en azından size bakınca da öyle görmesini sağlamışsınız. Yani böyle görüyor sizi. Gittiğinizi ve uzaklaştığınızı düşünüyor. O böyle güçlenmeye çalışırken yani yol, yol süreç geçmiş. E, yollar, mesafeler artmış. Siz başka bir yere gitmişsiniz. Artık böyle sanki başka dünyaların insanıyız dediğiniz e, bir noktada bu kişi tekrar karşınıza çıkıp size bir hamlede bulunacak, bir iletişimde bulunacak. Öyle geldi gerçekten. Yanınızda olmak istiyor. Zaten sizi dileyen biri, siz, siz var olmak istemeyen biri. Şuradaki böyle gücü toparlayıp kafayı toparladıktan sonra zaten bence sistemde öyle olmasını istiyor yani. Ne zaman ki kararından emin olursun, ancak o zaman senin ona ulaşmana izin veririm. Ancak o zaman onunla temas etmene izin veririm. Diğer türlü onun kafası kafasını karıştırmana izin vermem. İki, iki taraf için de iyi olmayan bir şey var burada diyor birileri sanki. Sonrasında bu kişinin size karşı bir hamlesi var. Evet, siz gittikten sonra ama. Ya belki de artık geri dönmem, artık gittim, artık yalnızım dediğiniz noktada iletişim kuracak biri var. Ee, tekrar bir şeyleri paylaşmak, yaşamak istiyor. Çok belli bir partnerlik var burada. Ee, bir paylaşım var, konuşmak var. Kart alalım. Aynen. Yani bu kişi bu sefer akıllanarak geliyor arkadaşlar. Şans vermek istemeyebilirsiniz. Bilmiyorum, size kalmış. Ama bir türlü olgunlaşamadı gitti, bir türlü kararını veremedi gitti. Ya da işte gitti benden uzaklaştı, ondan hani hiçbir şey olmaz. O zaten çocuk gibiydi, hiçbir şeyin planını yapamazdı. Hayatını kontrol edemiyordu, ne istediğini bilmiyordu falan dediğiniz biri sizden uzakta epey bir yol almış. Ee, siz bu insana kızgınken bayağı bir yol almış yani. Ne yapması gerektiğini anlıyor. Ee, sizin için çabalamaya geliyor, çalışmaya geliyor yani. Gerçekten burada çaba göstermek kartı var. Hem de tek taraflı. Yani burası evet aldı verdi ama burada size vermek isteyen biri var ve burada da bunun için çalışacak birisi var. Zannediyorum ki siz böyle bir uzaktan bakacaksınız bu insana. Önce o sizi stalklayacak ama <laughs> belki sonra siz de onun niyetini anlamak için onu gözlemleyecek olabilirsiniz. Yani şimdi tekrar geldin ama hani bana ne verebiliyorsun? Göster bakalım marifetlerini. Böyle iş kurması falan da mümkün burada. Ticaretle ilgili durumlar da var. Burada da paralar geldi çünkü.
E, bundan dolayı sizden uzakta kaldıysa böyle yeni kurduğu işini, yeni sahip olduğu işini de size anlatıp göstermeye çalışacak olabilir. Paralarla ilgili durumlar da var çünkü. Yani maharetlerini size gösterecek, sergileyecek. E, siz böyle <laughs> yani eli maşalı demeyeyim ama hani hakikaten yap bakalım ne yapıyorsun, hani göster bakalım diyeceğiniz bir tavırda olacaksınız. Görüşürüz.